Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak sizlerle yeni bir videomuzda beraberiz. Bu videomuzda Paint programını kullanarak ekranda gördüğünüz benzeri bir kediyi çizmeye çalışacağız. Hadi gelin beraber basamak basamak işlemlerimizi gerçekleştirerek kedimizi çizelim. Bunun için ilk olarak Paint'i açık hale getiriyoruz. Paint'i açık hale getirdikten sonra bir oval alıyorum ve kedinin gövdesini çizmeyle işlemime başlıyorum. Böyle geliyorum ekranın orta kısmına, şöyle kedinin gövdesini oluşturuyorum. Şöyle yanlardan çekiştirerek. Şu kedimizin gövdesi olsun. Sonra bir oval daha alıyorum. Bu sefer de kedimizin kafasını oluşturacağım. Şöyle kedimizin kafası olacak şekilde bölümünü oluşturdum. Gövdesi ve kafasını çizdik. Şimdi sıra geldi yüzde ufak tefek detaylar çalışarak kediye benzetmeye. Bunun için ilk kulaklarla başlayacağım ben. E, büyütecimi alıyorum ve kafaya doğru şöyle birazcık yaklaşıyorum. Çünkü burada bayağı bir çalışacağız. E, bunun için arkadaşlar şuradan dörtgenimi aldım ben. Üçgen çizeceğim. Boyutlar kalında kalmış, aynı kalsın. Başlıyorum şimdi kulaklar için nasıl başlayacağımızı şöyle bir çiziyorum. Bir üçgen çizeceğim kulaklar için. Dörtgenle çok rahat oluyor. Çizdim. Onayladım. Şimdi içerine de bir şey çizelim. Yalnız bu çok kalın. Şöyle bir incelteyim. Şuradan gelsin. Sonra devam. Pardon, yanlış oldu. Çizgide kalmışız. Hemen dörtgenimi alayım. Boyuta bakayım. Evet. Şöyle dörtgenle üçgenin kısmına başlıyorum. Ve devamını getiriyorum. Bu şekilde oldu kulağımız. Şimdi bu kulaktan bana bir tane daha lazım. Seçim için işaretimi alıyorum. Şöyle kulağı seçiyorum. Arkasından kopyala yapıştırıyorum. Kulak geldi ama kulak bu tarafta olacak. Döndür kısmında bunu yatayda çeviriyorum. Çevirdikten sonra da tam bakın üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. İşte kedimizin kulaklarını yapmış oldum böylelikle. Şimdi gelelim gözlere. Gözler için oval aldım. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Hemen bunun içine bir yuvarlak daha çizelim.
Ve şeklimi alıp doldurayım. Bu gözden de bana bir tane lazım. Seçi aldım. Ve hop seçim işlemini gerçekleştirdim. Kopyala yapıştır diyorum. Bu gözün aynısından şuraya bir tane daha getirdim. Şimdi bir burun çizelim. Bunun için bir üçgene ihtiyacım var. Şöyle bir burun halledelim. Şöyle küçültelim birazcık. Evet, tam böyle. Yalnız bu burun ters baksın. Döndüre geliyorum ve bu sefer ya, e, yatayda çeviriyorum. Pardon, dikeyde çeviriyorum ve burun dönmüş oldu. Şöyle geldik. Şimdi bir ağız yapalım kedimize. Bunun için bir tane çizgimi aldım. Şuradan çizgiyle şöyle düz bir shift tuşuna basarak çizgimi düz yapıyorum. Ve ok tuşlarıyla klavyemde detaylı bir şekilde ortalıyorum. Sonra eğriyi aldım arkadaşlar. Şöyle bir düz eğri çiziyorum ve sonra şunun orta kısmından yukarıya doğru, pardon aşağıya doğru bir bölüm oluşturuyorum. Şimdi bana bundan bir tane daha lazım. Seçimi aldım. Seçtim. Kopyala, yapıştır dedim. Bu öteki tarafta olacak. O yüzden yatayda bir çeviriyorum bunu ve getiriyorum şurada puzzle yerleştirir gibi tam yerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. İşte bakın kedimin ağız kısmında oldu. Hadi kedi bir de dil çıkarsın istiyorum ben. Şuradan iki ucu birleştirdim. Sonra ortadan aşağıya doğru çektim. Sanki şey geliyormuş gibi. Hop. Geri al diyelim. Birleştirdim. Aşağıya doğru çekimini yapıyoruz. Ve böylelikle sonra da başka bir şekilde onaylıyorum. Şimdi kedinin ağız bölümü ne oldu? Hadi gelin bıyıklarını yapalım. Bıyıklar için de şöyle biraz daha ince yapalım. Ben şunu alacağım. Şöyle hafif meyilli. Şundan bana üç tane lazım. Seçiyorum. Kopyala yapıştır diyorum. Belli mesafede koyuyorum. Yapıştır diyorum. Belli mesafede koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane daha lazım. Öteki tarafta bıyıkları da oluşturacak. Seçiyorum. Kopyala yapıştır dedim. Ve şöyle bir seçimi yapalım tekrardan.
Ve bunun yönünü değiştirelim. Yatayda döndürelim ve bıyıklarımızı şöyle yerleştirelim. Şunu da seçelim. Şöyle uçtan alalım seçimi. Beyazlıklar bırakmamaya çalışıyorum. Tam dipten çekiyorum ve bunu da bu tarafa doğru yapalım. Evet, kedimizin bıyıkları da oldu. Hatta şöyle bıyıkları hafif yukarıdan aşağıya doğru artar şekilde olsun. Silgimi aldım. Birazcık uçlardan kestim. Evet, kedinin yüz kısmı oldu sanki. Şöyle uzaktan bir bakalım. Evet, kediye benzemeye başladı. Şimdi gelin ayaklarımızı yapalım. Bunun için şurada e, yuvarlatılmış dikdörtgenim var. Alıyorum. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. Boyutu birazcık kalın yapalım arkadaşlar. Kalın çizdik çünkü dış şeyi. Şu iyidir. Şimdi yerini alalım. Sonra silgimi alıyorum. Şu üst kısmı bölümü temizliyorum. Sonra şunu birazcık daha aşağıya kadar götürüyorum. Şimdi bana bundan bir tane daha lazım. Seçimi aldım. Şuradan seçim işlemimi yaptım. Kopyala yapıştır dedim. Yalnız bu öteki ayak olacak. Şu kısa taraflar birbirine yakın olacağı için bunu da yine yatayda çevirdim. Ve hop tam şekilde oturturabilecek şekilde ayarladım. Yalnız şurada bakın aradaki çizgi kaldı. Hemen geliyorum büyüteçimle yaklaşıyorum. Silgimi alıyorum ve şuradaki çizgiyi götürüyorum. Bakın iki ayağı da yapmış oldum. Şimdi burada da bir bölüm yapalım. Eğrimi aldım. Şöyle bir çizgi çizdim. Geri alayım. Güzel olmadı. Shift tuşuna basılı tutarak düz çiziyorum ve sonra şöyle aldım. Ve böylelikle bakın ayaklarımızı da yapmış olduk kedimizin. Şimdi bir kuyruk lazım buna. Bu eğriyi alıyorum arkadaşlar. Şöyle, pardon, onaylamamışız öteki eğrimizi. Ondan bir sorun çıktı. Şöyle yapalım. Ve şöyle yakınlaşarak fazlalıkları silelim. Mesela şurada da kalmış fazlalığımız. Şurada da bunlar detay. Evet. Şimdi kuyruk kısmına gelelim. Uzaklaşalım azıcık. Yeni bir tane aldım. Şöyle şuradan sol shift tuşuna basarak şöyle çapraz bir şey çekiyorum. Sonra eğriyle şöyle oynayarak oluşturuyorum kuyruğumu. Onaylıyorum. Sonra biraz daha geriden alıyorum. Çapraz çizdim. Bunu da oynayarak oluşturuyorum. Şimdi ne yapacağım? Kuyruk birleşmedi. Şu bölüme geliyorum. İki ucu birleştirip belirledim. Şimdi çok detay çalışmak için yaklaşıyorum ve silgimle fazlalıklarımı sildiriyorum arkadaşlar. Ve uzaktan bakalım. Şimdi kediye benzeyen bir yapı oluştu. Renklendirelim birazcık. Ben şimdi kedi için turuncu aldım. Özel renklerden açık bir turuncu yapmak istiyorum. Şöyle ve tamam dedim. Ve bu turuncuyla kedimi her yerini boyuyorum. Ops, yanlış oldu. Korkmayın, geri alma tuşumuz var. Şöyle. Evet. Burnumuzu siyaha boyayalım. Dilimizi kırmızıya boyayalım. Hatta isterseniz ben bunu bir ton daha açacağım bu turuncuyu. Çok koyu geldi. Şöyle bir renk olsa sanki daha iyi olacak. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Birazcık da süsleyelim kedimizi. Hatırlarsanız diğer resmimizde şöyle kedimizin e, üzerinde turuncu benekleri de çizgileri de varmış gibi yapmıştık. Hemen yapalım böyle. İlk olarak kulaklardan başlayalım. Şöyle kulaklarda üçgenlerimizin içi boştu. Şöyle koyu renk alıyorum. Bunu böyle boyadım. Şimdi arkadaşlar içini de alıyorum. Şu ikinci rengi de aynı renk seçiyorum. İkisi de turuncu turuncu. Dikdört, şu dörtgen çizimini alıyorum ve şuradan başlıyorum. Şuraya bir tane üçgen çizeceğim. Şöyle birleştirdiğinizde üçgen oluyor. Yine yapalım. Şuradan olsun. Şöyle ve böyle. Şurada küçük bir şey olsun. Benekler. Tabii çok büyük yaklaştığımız için tuhaf duruyor. Şurada da olsun arkadaşlar. Onaylayalım. Tekrar şeklimizi alalım. Israrla çizmedi. Şöyle yapalım. Aa, neden çizmiyor acaba? Şurada deneyelim bakalım. Şöyle.
Yüzde yeter mi diyor bize? <laughs> Bilemedim niye çizemediğini. Şimdi daha da uzaklaşalım. Şöyle buraya da bir tane büyük çizelim bakalım. Şöyle küçük küçük yapalım. Üç tane nokta belirliyorsunuz. Bakın şöyle bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Şöyle şuraya da bir, bir ve üç. Şurada da olsun. bir, iki ve üç. Şöyle de yapalım. Evet. Sonuncu şıkkını da yapalım. Evet. bir, iki ve üç. Şu yüze de bir tane daha istiyorum ama bir, iki ve üç. Şöyle yapalım. bir, bir, iki. Şunu silelim. Güzel olmadı. Evet. Şöyle kuyruğa da şek-, çizgilerle verelim. bir, iki. Şöyle çizgileri olsun. Çirkin durdu. İsterseniz geri alalım. Onun yerine şöyle kalemi alayım ben. İleride diyelim bir tane üçgenimi çizelim. Şöyle kuyruğu şey yapalım. Ve içini dolduralım. Sanki ucu sadece turuncuymuş gibi. İşte böyle bir kedi oluşturduk. Daha güzelini çizebilirsiniz eminim. Biraz aceleye geldi. Ama kedi çizimimiz bu şekilde oldu arkadaşlar.